Elimizdeki Bordo Siyah yayınlarından çıkan çeviri de Cenk Saraçoğlu ve Veysel Atayman'ın emeğiyle bu derin diyaloğu anlamamız için iyi bir başlangıç noktası sunuyor.
Evet, Platon bu inanılmaz eserde biliyorsunuz hocası Sokrates'in ağzından konuşuyor ve adalet, ideal toplum nasıl olmalı, eğitim ne işe yarar, bilginin kendisi nedir gibi yani binlerce yıldır sorulan soruları tartışıyor. Bizim amacımız da bu yoğun metinden sizin için en çarpıcı, en kafa yorucu noktaları biraz damıtmak.
Peki bu sohbette tam olarak nelere odaklanacağız? Şöyle bir bakalım. Platon adaleti nasıl tanımlıyor? Antik Yunan'da şu polis yani kent devleti dedikleri şey ne anlama geliyordu? Ve tabii Platon'un o çok konuşulan ideal devlet ve eğitim modeli. Bunun anahtarları neler? Hazırsanız Platon'un düşünce dünyasına şöyle bir giriş yapalım.
Her şey adalet sorusuyla başlıyor zaten, değil mi? Daha ilk kitapta Sofist Thrasymachos çıkıyor karşımıza o meşhur kışkırtıcı iddiasıyla. Adalet güçlünün işine gelendir. Bu aslında bugün bir çok sık duyduğumuz yankı uyandıran bir iddia.
Kesinlikle güçle hak arasındaki o gerilim. Platon sanki bütün eser boyunca bu iddiayı çürütmeye çalışıyor gibi hissediyorum. Ama Sokrates'i asıl terleten kişi Glaukon galiba, değil mi? Şu Giges'in yüzüğü hikayesiyle geliyor.
Evet. Glaukon çok daha temel bir yerden yakalıyor meseleyi. Diyor ki, düşünün sizi görünmez yapan bir yüzüğünüz var. Yani yaptıklarınızın hesabını kimseye vermek zorunda değilsiniz. O zaman bile adil mi davranırdınız? Yoksa yani adaleti sadece işte yakalanma korkusu, toplum ne der baskısı gibi şeylerden mi istiyoruz? Yani adalet kendi başına mı değerli yoksa bize sağladığı faydalar için mi?
İşte bu soru gerçekten hani adaletin temellerini sorgulatıyor insana. Platon da bunun cevabını sadece bireyin içinde değil, daha büyük bir yapıda, toplumda arıyor sanki. İşte tam bu noktada Antik Yunan'daki polis anlayışını anlamak gerekiyor galiba. Bu bizim bugünkü şehir dediğimizden çok daha fazlası, değil mi?
Hem de nasıl? Polis yani kent devleti bireyin var olduğu yer, kimliği, hakları, dini hayatı, sosyal konumu. Her şey polisle olan bağıyla tanımlanıyor. Kaynakta da geçtiği gibi yani bireyin Tanrı'yla ya da dünyayla böyle birebir kişisel bir bağ kurması gibi bir fikir pek yok. Kişi ancak polisin bir parçası olarak insan oluyor. Bu çok kolektif bir bakış açısı.
Bu kadar iç içe geçmiş bir yapıda haliyle polisin düzeni de neredeyse kutsal bir şey gibi görülüyor olmalı.
Aynen öyle. Polis düzeni genelde daha büyük bir kozmik hatta tanrısal düzenin yansıması gibi düşünülüyor. Dolayısıyla polise karşı çıkmak bir nevi evrenin düzenine, tanrılara baş kaldırmak gibi algılanabiliyor. Bireyin özel hayatına müdahale evet bugünkü bizim liberal anlayışımıza göre çok fazla görünebilir ama o dönemde bu toplumun iyiliği için gerekli bir fedakarlık gibi kabul ediliyor.
Peki, Platon bu polis dediğimiz zeminin üzerine ideal devleti nasıl kuruyor?
Adaleti bireyin ruhundan yola çıkarak devlete yansıtıyor. Devlet sanki büyütülmüş bir insan ruhu gibi. Peki bu ideal yapıyı kimler koruyacak, kimler yönetecek? İşte o zaman bekçiler dediği bir sınıf çıkıyor ortaya ve onların eğitimi meselesi her şeyin merkezine oturuyor.
Tam olarak öyle. Eğitimde iki ana sütun var. Beden eğitimi için jimnastik, ruh eğitimi içinse müzik. Tabii buradaki müzik kavramı bizim anladığımızdan çok daha geniş. Sanatlar, edebiyat, felsefe, yani bütün bir zihinsel ve ahlaki eğitimi kapsıyor. Amaç ne? Hem cesur hem de bilge ve ölçülü koruyucular yetiştirmek.
Ve bu eğitim o kadar önemli ki Platon için bazı sanat eserlerinin, özellikle Homeros gibi büyük ozanların eserlerindeki bazı mitlerin gençleri olumsuz etkileyeceğini düşünüp sansürlenmesini bile öneriyor. Bu, yani günümüzden bakınca oldukça radikal bir tutum.
Kesinlikle radikal ama Platon'un derdi başka. Onun önceliği toplumun ahlaki yapısını korumak ve o ideal devlet düzenini sağlamak. Tanrıları böyle kavga ederken, ahlaksız işler yaparken gösteren mitlerin bekçi adaylarının karakterini bozacağına inanıyor. Onun gözünde ideal devletin sürekliliği bireysel sanat özgürlüğünden daha önde geliyor anlaşılan.
Ve geliyoruz belki de en çok tartışılan, en radikal önerisine. Bu ideal devletin başına kim geçmeli? Cevabı çok net Platon'un. Filozoflar. Neden peki? Çünkü diyor sadece onlar gerçeğin bilgisini, yani Platon'un idealar dediği o değişmez özleri ve her şeyin üstündeki iyi ideasını kavrayabilirler.
Bu düşünceyi de en çarpıcı şekilde anlatan metafor şüphesiz o ünlü mağara alegorisi. Hani mağarada zincirlenmiş insanlar var, sadece duvara vuran gölgeleri görüp onları gerçek sanıyorlar. İşte onlar duyular dünyasına hapsolmuş bizleri temsil ediyor aslında. Eğitim dediğimiz şey de o zincirlerden kurtulup mağaranın dışına çıkmak, yani formların, ideaların gerçekliğine, en sonunda da her şeye ışığını ve anlamını veren güneşe, yani iyi ideasına ulaşma yolculuğu. İşte bu zorlu yolculuğu tamamlayan kişi, yani filozof, gerçeği gördüğü için toplumu yönetmeye de en layık kişidir diyor Platon. Çünkü neyin gerçekten iyi ve doğru olduğunu bir tek o bilebilir.
Görüyoruz ki devlet, yani 2400 yıl öncesinden bugüne hala geçerliliğini koruyan devasal sorular soruyor. Adalet tam olarak nedir? İyi bir toplum kurmak mümkün mü? Bilginin, erdemin siyasetteki yeri ne olmalı?
Birey mi daha önemli, toplum mu? Bu sorular hala bizimle.
Platon'un verdiği cevaplar işte filozof krallar, katı toplumsal hiyerarşi, sanatın kontrolü falan bizim bugünkü demokratik liberal değerlerimize çok ters gelebilir, doğru. Ama sorduğu temel sorular siyaset felsefesinin tam kalbinde durmaya devam ediyor. Bu metin sadece bir hayali devlet tasarımı değil, aynı zamanda ideal insan ve ideal toplum üzerine hiç bitmeyecek bir düşünce provokasyonu aslında.
Platon'un yönetimin sadece en bilgililere, yani filozoflara ait olması gerektiği fikri ya da sanata dair o katı kontrol önerileri, bunlar bizim bugünkü demokrasi anlayışımızla, ifade özgürlüğü gibi değerlerimizle nasıl bir ilişki kuruyor, nerelerde çatışıyor? Belki de üzerinde durulması gereken şey şu: bilginin ve erdemin siyasetteki yeri hakkındaki bu çok eski tartışma bugün bizim için ne ifade ediyor? İşte bu sorular üzerine kafa yormak bile başlı başına değerli bir çaba.
Burası Kırılma Noktası. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bilgiyle kalın.